Arkadaşlar hepinize merhabalar. Aslında ben bu hafta sizlere geçen hafta çektiğim videomun devamını çekecektim. O da neydi? Blockchain ve kripto paralar bölüm iki. Ancak tabii bazen Türkiye'de yaşadığımızı unutuyoruz. Türkiye'de gündem son derece çalkantılı ve e, bu hafta sonu da öyle çalkantılı olaylar oldu ki özellikle ekonomi ve piyasaları da ilgilendiren bu olaylarla ilgili bu videoyu çekmeye karar verdim ben. Ee, şimdi e, ne diyeceksiniz, ne üzerine konuşacaksın Özgür Hocam? Bir kere bu hafta sonu özellikle Merkez Bankası ile ilgili verilen kararın ben son derece yanlış olduğuna inanıyorum. Neden yanlış olduğunu düşündüğümü de tane tane anlatacağım bu videoda ve aynı zamanda da piyasalarda neler olabileceği ile ilgili tahminlerimi de size söyleyeceğim. Şimdi bakın, bu olay aslında o kadar basit bir olay ki benim Türkiye'de gördüğüm şey şu. Bize yüz soruluk bir e, sınav sorusu verilmiş. Biz o yüz soruluk e, sınavın en basit sorusunun yanıtında dahi anlaşamıyoruz. Yani daha orayı geçemedik. Orayı geçsek ondan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü soru gelecek. Ve bu çok yazık. Yani çok kompleks bir soruyla ilgili tartışmalar olabilir, fikir ayrılıkları olabilir ama bu kadar basit bir konuyla ilgili bu kadar farklı fikirlerin masada tartışılıyor olması gerçekten iyi bir şey değil. Ve gelişmiş ülkelerde de aslında böyle bir şey tartışılmıyor. Şimdi peki ben e, ne yapacağım bu videoda? Bu olay çok basit ve ben de size bunu iyice basitleştirerek anlatacağım. Bu işi kompleks yapmaya, karmaşık yapmaya gerek yok. Ve yine bu video içerisinde bir kez bile ı demeden, yani videoyu çektikten sonraki editleme sürecini mümkün olduğu kadar kısaltacak şekilde bu videoyu çekeceğim. Ve bir kez bile ı demeden size bu basit olayı basitçe anlatacağım ki kafanızda bir soru işareti kalmasın. Artık siyasetçiler de bizi bu tipteki basit konularla e, oyalamasın diyeyim. Şimdi bakın, nedir? Bir kere bir, her ülkenin bir merkez bankası var değil mi kardeşim? Bu merkez bankaları ne yapıyor? Bu merkez bankalarının görevi faiz politikasını belirlemek. Bu arada merkez bankalarının bu para politikası o ülkenin bütün sorunlarını çözer mi arkadaşlar? Çözmez. Kim dedi onu çözer diye? Elbette ki çözmez. Sadece bazı problemlerini çözer ve bazı problemleri erteletir ve biraz da zaman kazandırır diğer çözümlerin üzerinde çalışabilmemiz için. Bu kadar. Tamam. Peki aynı zamanda biz deriz ki merkez bankaları bağımsız olmalı. Dünyanın birçok gelişmiş ülkesinde bu benimsenmiştir ve merkez bankaları bağımsızdır. Peki diyeceksiniz ki ya hocam bir saniye, ben bu Merkez Bankası bağımsızlığı olayını anlamadım. Niye bağımsız olsunlar ki? İşte siyasetçiler seçiliyor. Merkez Bankası direkt siyasetçiye bağlansın. Eğer siyasetçi o Merkez Bankası aracılığıyla iyi şeyler yaparsa sonuçta iyi olur. Bir daha seçilerek ödüllendirilir o siyasetçi de. Eğer kötü şeyler yaparsa sonuç kötü olur. Bu sefer de seçilmez. E bu kadar basit hocam, ne var bunda diyeceksiniz. Ah arkadaşlar, o olay o kadar basit değil işte. O olay eğer o kadar basit olsaydı Mars'a, Ay'a, uzaya roket gönderen, dünyanın en önemli hastalıkları ile ilgili ilk kez ilacı bulabilen ülkeler bu kadar basit bir konuda bağımsızlık yolunu seçmezlerdi. Peki neden diyeceksiniz şimdi? Bakın arkadaşlar, Merkez bankalarının iki tane ana görevi vardır. Bu görevlerden biri faizle ilgili kararlardır ve aynı zamanda paranın hacmi ile ilgili kararlardır. Şimdi siz eğer bir siyasetçiye, bu Amerika'da olabilir, Avrupa'da olabilir, Zimbabwe'de olabilir, İstediğiniz ülkeyi seçin. Herhangi bir siyasetçiye Merkez Bankası'nı bağlarsanız olay şu olur. Şimdi siyasetçi dediğimiz kişiler kim? Her ülkenin seçim modelleri farklı ama dört yılda bir, beş yılda bir, üç yılda bir neyse artık seçim ne kadar sürede geliyorsa seçilen kişiler bunlar. Adı üstünde bunlar bir insan. Şimdi bu kişiler eğer dört yılda beş yılda bir seçiliyorlarsa üç yıl, dört yıl, beş yıl sonraki olayı kendilerine hedef olarak belirlerler. Bu kişiler için yani o kısa dönemli başarı önemlidir. yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra, kırk yıl sonra ne olacağı önemli değildir. E kısa dönemli başarının da efendim kısa dönemli çözümleri vardır. Ne gibi? Basarsın parayı karşılıksız olaraktan piyasaya, indirirsin faizi. Böylece oh ne güzel, faiz de düşük, para da bedava. Herkes gider kredisini alır. Kimileri girmemesi gereken işlere girerler. Kimileri girmeleri gerekenden daha fazla bazı işlere girerler. Esnaflar ilk önce bir coşar, piyasa canlanır. Çünkü niye? Para bedava. Hem insanların cebine bedavadan para girer, hem yatırımcıların cebine bedavadan para girer. İşte hocam ne kadar güzel ya bak. Merkez Bankası'nı bağımsız yapmadık, siyasetçiye bağladık. O da indirdi faizi, inşaat coştu, esnaflar coştu. İyi de kardeşim uyuşturucu kullanınca da coşuyor millet. Doping kullanınca da coşuyor millet. Bir koşuyu kazanmanın doğru yolu nedir? Onun için yıllarca çalışmaktır. O maraton için veya yüz metre için veya iki yüz metre engelli için. Ama onun bir de bir kısa yolu vardır. Alırsın damarına, takarsın şeyi, dopingi, e, kazanırsın. Ama sonra ne olur? Bir, o ödülü senin elinden alırlar. İkincisi yığılır kalırsın. Yani ondan sonra bir daha yarışa katılacak takatin ve gücün kalmaz. İşte haddinden fazla düşürülen faizler de aynen doping gibidir arkadaşlar. Allah aşkına şöyle düşünün. Ekonomiyi kurtarmanın yolu, ekonomileri kurtarmanın yolu, esnafı coşturmanın, sürdürülebilir bir şekilde coşturmanın yolu, faizi düşür, karşılıksız para bastan geçiyor olsaydı eğer, eğer bu iş bu kadar basit olsaydı kardeşim, Ay'a ilk defa giden, Mars'ta ilk defa roketini kullanan veya robotunu kullanan ülkelerden biri olan Amerika Birleşik Devletleri, bin dokuz yüz seksenlerde inanılmaz şekilde artan enflasyona karşı faizi arttırır mıydı? Yani bu adamlar salak mı? Öylesine aerodinamik işlemlerini çözüyorlar, böylesine biyoteknolojik olaylarla uğraşıyorlar ama saftoriklere bakın Allah aşkına. Faizi indirince bütün ekonomik problemlerinin çözüleceğini anlamıyorlar, öyle mi? Yani böyle bir şey olabilir mi? Lütfen bir kere bir düşünün. İşte dolayısıyla eğer merkez bankaları bağımsız olmazsa siyasetçiler o merkez bankası aracılığıyla kısa dönemli ekonomik alevlenmeler ve canlanmalar yaratırlar ama bunun uzun vadedeki problemi enflasyonun coşması olur.
Mal fiyatları artmaya başlar ve sizin cebinizdeki para artmış olsa bile siz artık o artan parayla bile daha az ürün alabilmeye başlarsınız. Bu iş bu kadar basittir. O yüzden merkez bankacılığı teknokratların yönetmesi gereken bir şeydir. O işi bilenlerin yönetmesi gereken bir şeydir. Merkez bankacılığı siyasetçilerin yönetebileceği bir şey değildir. Siyasetçiler siyaset yaparlar, merkez bankacılığı merkez bankalarında çalışanlar da merkez bankacılığı yaparlar. Peki diyeceksiniz ki hadi bağladık, kısa dönemde böyle bir şey olur. Sonra ne olur? Dediğim gibi enflasyon ortaya çıkar. Mal fiyatları artmaya başlar. Daha da kötüsü enflasyon beklentileri bozulur. Enflasyon beklentisi ne demek hocam? Ya arkadaşlar mesela şurada bakın göstereyim. Şöyle benim elimde bir tane bir kolonya var. Kardeşim bu kolonya şu anda ne kadar? yüz lira. Bu kolonyanın sen seneye ne kadar olacağını düşünüyorsun? yüz yetmiş lira. yüzde yetmiş enflasyon bekliyorsun. Eğer bunu depolamanın maliyeti ucuzsa sen de zaten ileride de kolonya kullanacağını biliyorsan ve onun da pahalanacağını biliyorsan ne yaparsın? Şu andan almaya başlarsın. Böylece talep öne çekilir. Bu talebin öne çekilmesiyle beraber enflasyon iyice azar. Dolayısıyla dünyanın en büyük problemi yüksek faiz değil, yüksek enflasyondur. Yüksek faiz yüksek enflasyonun bir sonucudur. Onun sonucu olarak ortaya çıkar, onu yok etmek üzere ortaya çıkar. Tamam. Şimdi diyeceksiniz ki peki hocam konuşmanın başında sen dedin ki yani bu Merkez Bankası ile alınan bir karar var, ben buna katılmıyorum. Neden? Ya hemen anlatayım. Ee, biliyorsunuz çok sık Merkez Bankası Başkanı e, görevden alınır oldu Türkiye'de. Bu tabii ki de iyi bir şey değil. Niye iyi bir şey değil? Bir kere bir, hem iç piyasa açısından iyi değil hem dış piyasa açısından iyi değil. Bir an için şunu düşünün. Türkiye'ye para yatırmaya çalışan bir yabancı yatırımcısınız. Siz Merkez Bankası Başkanı bu kadar fazla sıklıkla değiştirilen bir ülkeye güvenip de para yatırır mısınız? Bu birincisi. İkincisi, siz içerideki lokal bir insansınız. Sizin cebinizde belli bir para var. Siz bu kadar oynak bir para politikasının olduğu bir yerde o parayı güvenip yatırır mısınız? Dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? Güven sağlamamız lazım ve bu yapılan hareketler de bunun tam tersi. Şimdi görüyoruz ki biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı, bundan önceki Merkez Bankası Başkanı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimlerden hemen ön sonra Kasım ayında açıklanmıştı ve gelir gelmez bazı doğru hareketler yaptı ve ben de bunun doğru olduğunu söyledim. Yani elimden geldiği kadar yanlışı yanlış, doğruyu doğru diyorum. Doğru yapılmıştı bir takım hareketler ve ne oldu? Bunun doğru yapılmasıyla beraber piyasanın ateşi söndü. Yabancı yatırımcılar yavaş yavaş Türkiye'ye tekrar ısınmaya başlamışlardı. Peki sonra ne oldu? Faizlerin yüzde on dokuza çıkmasıyla beraber arkadaşlar Merkez Bankası Başkanı tekrar görevden alındı ve bildiğim kadarıyla sabah sabaha karşı saat dörtte bir tweet atarak bunu açıkladı. Ve yeni gelen Merkez Bankası Başkanı'na bakıyoruz. Yeni gelen Merkez Bankası Başkanı ile ilgili birkaç okuma yapmaya çalıştım ben. Diyor ki kendisi faizi düşürmeliyiz, büyümeliyiz. Ya efendim bakın şimdi buna karşı bir şey söylendiği zaman da sen faizci misin? Efendim sen faiz lobici misin? Bakın arkadaşlar.
Faiz kötü bir şeydir kardeşim. Buna iyi diyen kimse yok. Faiz kötü bir şeydir. Bakın anlamayanlar için bir kez daha söyleyeyim. Faiz kötü bir şeydir. Ancak faiz sonuçtur. Yani ona bakacak olursanız ateş de kötü bir şeydir. Ama siz eğer ateşlendiyseniz, eğer ateşlendiyseniz bunun bir sebebi vardır. Eğer Türkiye gibi ülkelerde faiz arttıysa bunun sebebi geçmişte yapılan ekonomik hatalardır. Siz eğer geçmişte yatırımlarınızı doğru yapmadıysanız o zaman cari açığınızı kapatamamışsınız demektir. Yani dolara ihtiyacınız var demektir. Dolara ihtiyacınız olduğu için de ve aynı zamanda siz ham maddeyi de kendiniz üretemiyorsanız o zaman da dolara ihtiyacınız var demektir. Aramalı kendiniz üretemiyorsanız o zaman da dolara ihtiyacınız var demektir. Ve siz eğer geçmişte faizi olduğundan daha düşük tuttuysanız T L değersizleşmiş, dolar değerlenmiş demektir. Ve böyle bir patikada ne olacaktır? Enflasyon ortaya çıkacaktır. Çünkü sizin tükettiğiniz portakalından elmasına, tornavidasından ampulüne, mikrofonundan bilgisayarına kadar dolar girdisi olan şeyler vardır, mallar vardır. DolarTL arttığı zaman bu, bu malların ne olur? Fiyatı artar. Enflasyon ortaya çıkar. İnsanların enflasyon beklentisi bozulur. Enflasyonda yapışkanlık özelliği baş gösterir. Yapışkanlık yani yüksek enflasyon daha da fazla enflasyona yol açar. Ve sonuç itibariyle ne olur arkadaşlar? Ekonominiz baştan bozulur. Ve bunu engelleyebilmek için de faizi tekrar arttırmak zorunda kalırsınız. Allah aşkına bakın geçmiş yirmi yıla. Ne zaman ki faizler olması gerekenden daha fazla indirildi, ne oldu faizlere? Olması gerekenden daha fazla arttı. Eğer iki bin on üç yılından bugüne kadar yapılan faiz politikası hataları yapılmamış olsaydı emin olun ki bugün faiz daha düşük olacaktı. Yani bir başka deyişle faizin bugün yüksek olmasının nedeni geçmişte yapılan hatalardır. Aynı zamanda Allah rızası için herhangi bir ekonomi kitabının birinci sayfasında faizin sonuç olacağı söylenecektir. Biz daha herhangi bir ekonomi kitabının birinci sayfasındaki konuyla ilgili anlaşamazken nasıl yüz elli yedinci sayfasındaki konu hakkında tartışabiliriz? Olabilir mi böyle bir şey sizce? Şimdi dolayısıyla e ne yapacağız? Biz faizi indirelim. E tamam indirelim faizi. E sonra ne olacak? E T L değer kaybedecek. E T L değer kaybedince ne olacak? E T L değer kaybedince enflasyon baş gösterecek. E bu sefer enflasyonla başka türlü baş edelim. Ne yapalım? Enflasyon sepetiyle bilmem ne yapalım. Ölçüm metotlarımızı değiştirelim. Efendim böyle olmaz. Bunların hiçbiri çözüm değil. Bakın net ve açık söylüyorum. Bunlar çözüm değil. E peki hocam yüksek faiz çözüm mü? Arkadaşlar yüksek faizin kendisi de çözüm değil. Yüksek faiz sadece size belli bir zaman kazandırır. Der ki sana al kardeşim bu zamanı. Faiz artmış durumda. T L şu anda daha stabil. Şimdi yatırımlarını doğru yap bakalım. Şimdi aramalı ithalatını engelleyecek yatırımlar yap. Şimdi üniversitelerini daha fazla özgürleştir. O özgür üniversitelerde daha iyi insanlar yetiştir. Bu insanlar senin sanayine daha fazla katkıda bulunsun. Böylece senin dolar ihtiyacın azalsın. O azaldığı zaman da yavaş yavaş faiz kendi kendine insin. Yani bir başka deyişle faizin artmasının sebebi İleride düşecek faizlere kapı aralamak içindir. Ama sen eğer faizi arttırıp başka da bir şey yapmayıp ellerini bağlayıp da oturursan elbette o faizi arttırdığınla kalırsın. Bakın tekrar Amerika Birleşik Devletleri'nden bir örnek vereceğim ki bu örnek çok önemli bir örnek. Bilmeyenler lütfen gidip okusunlar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yıllarında, bin dokuz yüz yetmişlerin başında arkadaşlar Nixon, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı, altın standardı denen şeyi kaldırıyor. Yani istediğin kadar dolar bas moduna geçiyor Amerika Birleşik Devletleri. Böyle olunca dolar değerini kaybediyor. Bir an için Türkiye'yi yan yana koyarak düşünün. Dolar değerini kaybedince Amerika Birleşik Devletleri'nde çok ciddi bir enflasyon ortaya çıkıyor. Ondan sonra yanılmıyorsam Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'ne efsanevi bir Merkez Bankası Başkanı atanıyor. O da Volcker. Bu Volcker denen kişi daha öncekilerden farklı olaraktan faizi köklüyor. Bunu yapınca ne oluyor arkadaşlar? Kredi faizleri de artıyor. Peki bunu niye yapıyor? Enflasyon yüksek olduğu için yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz seksen yılında enflasyon yüzde kaça vuruyor biliyor musunuz? Yüzde on üç buçuk. Bu Amerika için korkunç bir enflasyon oranı. Peki kredi faizleri nereye vuruyor biliyor musunuz? Yüzde yirmi bir. Tabii böyle olunca efendim herkes Volcker'a düşman oluyor. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nin inşaat sektörü Volcker'a düşman oluyor. Esnaf Volcker'a düşman oluyor. Vay efendim biz geçinemiyoruz, para kalmadı vesaire. Size bir şeyleri hatırlatıyor mu bu? Ama halbuki orada kızılması gereken adam Volcker değil. Volcker orada sonucu gerçekleştiriyor. Oraya giderkenki sebeplerin en büyüğü Amerika Birleşik Devletleri'nin biraz da hatırlamak istemediği Nixon adlı başkanın yaptığı bir takım hatalardan da kaynaklanıyor ve ondan önceki hatalardan da. Ama Volcker diretiyor. Direttikten sonra faizleri yüksek tutuyor ve Amerika Birleşik Devletleri tam iki kez resesyona giriyor. Yani ekonomileri iki çeyrek üst üste küçülüyor. Tabii bu daha da fazla bir acıya yol açıyor. Ama bu adam bunu niye yapıyor? Bu resesyona niye sokuyor bu ülkeyi? Sırf enflasyonu yok edebilmek için. Peki başarıyor mu arkadaşlar? Evet başarıyor. Ve enflasyonu yok ettiği için, yüksek enflasyon, yüksek faizle enflasyonun belini kırdığı için ondan sonraki tam yirmi yıl boyunca Amerika Birleşik Devletleri inanılmaz stabil bir şekilde büyüyor ve gücüne güç katıyor. Yani bir başka deyişle, yani bir başka deyişle o zaman arttırılan o yüksek faizler enflasyonun belini kırmaya yarıyor. Peki, peki şimdi biz şunu mu diyeceğiz yani? Ya bu Amerikalılar ne kadar saftorikmiş kardeşim. Sen kalk Ay'a ilk defa git. Sen kalk onca aşıyı bul, bunca ilacı bul, bunca teknolojik gelişme yap. Bunlar ne kadar saf insanlar ya. Faizi indirince daha iyi olacaklarını bilmiyor mu yani bunlar? Yani bunu mu söylüyoruz biz? Bakın kırk yıl önceden bahsediyoruz. kırk yıl önce bu olayı bu şekilde bitiriyor Volcker. Daha sonra Obama da kendisinden danışmanlık alıyor zaten bazı konularla ilgili. Ha, sen kendisinden sonra gelen Merkez Bankası başkanları ise çok düşük bir faiz politikası işliyorlar. Olması gerekenden daha düşük bir faiz politikası. Peki sonra mı ne oluyor? iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında ne olduğunu biliyorsunuz. Tabii o zamanki mortgage back krizinin tek nedeni o düşük faizler değil ama nedenlerinden biri o düşük faizler. Peki şimdi ne olacak? Vallahi pazartesi günü piyasalar açılacak. Tabii çalkantılı bir piyasa olacağı bekliyor herkes. Ee, bu tabii belli bir süre devam edebilir. Yani benim küçük yatırımcılara tavsiyem kendi paranızı yönetmeye kalkmayın böyle ortamlarda. Yani bir an önce Türkiye'nin, tekrar söylüyorum, liyakata dönmesi lazım ve işi bilene vermesi lazım. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Merkez bankaları bağımsız olur kardeşim. Doktorlar bağımsız olur kardeşim. Neden bağımsız olur biliyor musunuz? Bir an için düşünün ya. Bir an için düşünün. Annenizi veya babanızı düşünün. Anneniz veya babanız beyin ameliyatına girecek. Evet, yani açacaklar kafasını, beyin ameliyatı yapacak. E siz ne istiyorsunuz? En iyi doktor yapsın istiyorsunuz bu ameliyatı, değil mi? Peki şöyle bir öneriyle gelse biri size. Ya biz bu işi demokratik yapalım. E yapalım. Nasıl yapalım? Efendim biz bunu Türkiye'de oylayalım. Senin anne babanı kim e, kessin, biçsin, işte diksin diye. Bunu kabul eder misiniz? Ya oylamadan kasap çıkarsa? Yani bu e, dolayısıyla demek istediğim şey şudur. E, siyasetçiler ülkenin genel yönetimiyle ilgilenmelidirler ama liyakat gerektiren, teknokrasi gerektiren konularda otuz kırk yıl önce yazılmış kitapların tam tersini yapmamalıyız. Yani bu neden yapmamalıyız bu arada, bir de onu da söyleyeyim. Bakın Türkiye seksen beş milyon tane insana yurt. Yani bu ülkenin toprakları verimli, belli avantajları var. Belli şeyleri doğru yaparsa ileri gidebilir bu ülke. Yani onu da görebiliyoruz ama göz göre göre hata yapmamalıyız arkadaşlar. Göz göre göre hata yapmamalıyız ve ben burada bir hata görüyorum. Bu hata daha sonra bize pahalıya patlar. Birkaç rakam vereyim size. Bakın, Türkiye'de özel sektör ve kamu sektörünün gelecek on iki ayda ödemesi gereken borç. Gelecek on iki ay. Yani böyle gelecek otuz yıl demiyorum. Sadece gelecek on iki ayda ödemesi gereken borç yüz seksen milyar dolar arkadaşlar. E bir otuz milyar da siz buna cari açık koyun efendim. iki yüz on. kırk milyar dolar da Merkez Bankası'nın eksi rezervleri olduğunu düşünelim. iki yüz elli milyar dolar. Şimdi Türkiye'nin iki yüz elli milyar dolarından bahsediyoruz burada. iki yüz elli milyar dolarlık bir e, para ihtiyacından bahsediyoruz on iki ay içerisinde. Bu ne demek? Dolar T L'de sadece ve sadece on kuruşluk bir artış olduğu zaman yirmi beş milyar T L'lik ek bir yük geliyor demek. E siz bunun yani bu, bu görülemeyecek bir şey değil. Ha bakalım sadece faizi arttırarak da çözüm sağlayabilir miyiz? Hayır, sağlayamayız. Lütfen o yüzden çocukça eleştirilerden de vazgeçelim. Yani Merkez Bankası efendim faizi arttırmak zorunda kaldı diye bunu doğru diyenlere faiz lobisi falan demeyelim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne faiz lobisiyle ne alakası var? Yani kırk yıl elli yıl önce yazılmış kitaplarda söylemenin neresi faiz lobisi?
Bir de Allah aşkına, yani şöyle bitireyim o zaman videoyu. Şimdi biliyorsunuz bu e, benim katılmadığım kampta olan insanlar ne diyorlar? Faiz sebeptir. Efendim faiz enflasyonun sebebidir. Dedim ya, faizi indireceğiz, enflasyon da inecek. Bu saftorik Amerikalılar da sen kalk oraya roket gönder, bunu yapama. İşte bu böyle düşünüyorlar. Tamam, ben de diyorum ki hodri meydan. Hodri meydan. Eğer faizin enflasyonun sebebi olduğunu düşünüyorsanız, yani gerçekten söylediğiniz şeyi düşünüyorsanız pazartesi günü yüzde on indirin faizleri. Hep beraber görelim. Eğer sizin savunuz doğruysa, eğer sizin savunuz doğruysa faizleri indirince toz pembe olacağız ve enflasyonu da bitireceğiz. Yok eğer benim savım doğruysa, benim gibi düşünenlerin savı doğruysa o zaman siz yüzde on bu faizleri indirdiğiniz zaman ne olacağını hep beraber göreceğiz. Ama ben biliyorum ki yüzde on faizi indiremezsiniz. Niye? Bunu yapabilmeniz için elinizde dolar rezervlerinizin olması lazım. Ki o bile çok yanlış bir metot olur. O olmadığı için bunu yapamayacaksınız. Ama o zaman gerçekten inanmadığınız şeyleri söylememelisiniz diye düşünüyorum. Böyle düşünen tüm insanlara sesleniyorum. Umarım ülkecek iyi oluruz ama e, zor zamanlardan geçiyoruz. Bir an önce e, ekonominin güçlenmesini diliyorum. Çünkü bir ülkenin ekonomisi güçlü olmadığı zaman o ülkedeki bireyler de güçlü değildir. O ülkedeki hukuk da güçlü değildir. Olamaz. O ülkedeki demokrasi güçlenemez. O ülkedeki insan hakları güçlenemez. O ülkedeki eğitim güçlenemez. Ekonomiyi güçlendirmemiz lazım. Ekonomiyi güçlendirebilmek için de rasyonel, matematiksel, akla uygun, yıllar önce birçok bilim insanı tarafından kanıtlanmış, gösterilmiş, uygulanmış metotları hayata geçirmemiz lazım diyeyim. Bir kez bile ı demeden bu videoyu bitirmek istedim. Umut ederim katkı sağlamıştır. Haftaya tekrar arkadaşlar bir önce bıraktığım yerden devam ederiz. Blockchain ve kripto paralar. İnanın ben de Türk ekonomisiyle ilgili hiç konuşmak istemiyorum. Yani ekonomi öyle iyi olsun ki benim ve benim gibi düşünen insanların bu konuda konuşmaya ihtiyacı bile olmasın. Oturalım, yeni teknolojilerden bahsedelim, yeni finansal ürünlerden bahsedelim, yeni trendlerden bahsedelim. Yani bir başka deyişle gelişmiş ülkelerde yapılan şeylerin nasıl burada da yapılabileceğinden bahsedelim. Daha tekniğe inelim. Bu kadar basit şeylerle ilgili konuşmayalım. Umut ediyorum e, Türk ekonomisiyle ilgili konuşmamı gerektirecek hiçbir şey olmayan zamanlar bir an önce gelir. E, videoyu seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.